Hepinizi şöyle bir toplasam annemin tırnağı bile olamazsınız. Bu bir. Size gelince sizin dış görünüşünüz uslubu yerinde maşallah değil mi? <laughs> Ama kalbiniz fesatlıktan kapkara çürümüş ve kıskançlıktan geberiyorsunuz. Daha yeni babaannemgilden geliyorum. Bilin bakalım ne oldu. Ama ne olmuş? Korkmuş babaannem ne demiş? Dedikodu mu var? Aa, evet. Ay bayılırım. Anneniz kurban olsun sana. Merhaba. <gasps> Ama edepsiz. Açık saçık giyinmeyi anan mı öğretti? Şuna bak hele her yerini açmış. Kızım omzunu açana kadar götünü de açsaydın. Tövbe estağfurullah. Anasına bak kızına derler ya, aynen öyle. Aynı anası gibi. Hepinizi şöyle bir toplasam annemin tırnağı bile olamazsınız. Bu bir. Size gelince sizin dış görünüşünüz uslubu yerinde maşallah değil mi? <laughs> Ama kalbiniz fesatlıktan kapkara çürümüş ve kıskançlıktan geberiyorsunuz. Daha yeni babaannemgilden geliyorum. Bilin bakalım ne oldu. Ama ne olmuş? Korkmuş babaannem ne demiş? Dedikodu mu var? Aa, evet. Ay bayılırım. Anneniz kurban olsun sana.
Hoş geldin Cansu, elimi öp. Nasılsın, iyi misin? Naciye'nin çocuklar da bir uyuşuk bir uyuşuk aman. Seni kafede görmüşler iki oğlanla beraber. Birisi sana o edebi verecek de kim verecekse anan mı verecek? Anasına bak kızlar öyle derler ya. Da kilo da almışsın Cansu. Anasının götü de iki metre.
Siz konuşun annemin hakkında ama sizin hepinizi şöyle bir toplasam annemin tırnağı bile edemezsiniz. Başka insanları yargılamak kolay ama dönüp de önce bir kendinize bakın. Kalbiniz fesatlıktan besleniyor, kıskançlıktan da geberiyorsunuz.
Ben geldim. Ama kurban olsun annesi. Teyzesinin gülü, hoş geldin. Daha yeni babaannemden geliyorum. Ay neden gittiysem oraya.
E anlat bakalım, dedikodular var mı o taraftan?
<laughs> Tabii ki dedikodusuz olmaz teyze. Ay çekirdek. <laughs> Ay hemen dedikodu yapalım. Gel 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 yanıma otur. Gel kurban olsun sana.
Anne baba kavga yapıyor mu? Baba anneyi bağırıyor mu? Baba anneye hediye alıyor mu?
Kızım sen niye konuşmuyorsun?
Hep bana hep böyle şeyler soruyor. Niye?
Anne çok dışarılarda geziyor mu? Annene sana harçlık veriyor mu?
Babaanneyi mi seviyor?
Anneanneyi mi seviyor?
Anneannemi çok seviyorum. Seni de şöyle.
Onun neyini seviyor? O anca göt büyütüyor. Başka bir şey büyütmüyor.
Benim babam ne yaptı biliyor musun? Annemi kolye aldı.
Şundan da aldı.
Evet, ondan aynısını aldı. Vay, benim oğlum olmuş kılıfı. Ben bu kadından korkuyorum. Kendi anası dururken kaynanası da altınlar alıyor. Allah'ım yarabbim, bu günler ne göreceğiz? Bak gözleri çok büyük oluyor. Şöyle büyük yapıyor gözlerini. Ay benim oğlum olmuş kılıfı. Annenizi mi çok seviyorsunuz, babaannenizi mi? Ben annemi seviyorum.
Anasını kızı işte, ne olacak?
Sen kimi seviyorsun oğlum? Annemi. Annene size harçlık veriyor mu? Veriyor. Evet veriyor.
Anneyle baba kavga yapıyor mu?
Yapıyor.
Kim kime bağırıyor?
Benim babam bağırmıyor ki. Benim annem bağırıyor. Babam bir şey diyemiyor ki.
Ama benim oğlum oldu kılıbık. Baba anneye bir şey alıyor mu?
Evet, koltuk aldı benim babam.
Benim koltuk burada eskisi. Gidiyor kaynanasına koltuk var ya.
Aynen öyle.
Şu yemeği de doğru dürüst yiyin. Her yeri batırdınız, her yere döktünüz. Ananız gibi pasaklısınız.
Sensin pasaklı. Ben anneyi diyeceğim. Ama yok, sus. Anne.
Ananız duyacak, susun.
Bana ne diyeceğim? Anne, anne. Sus. Bana ne, susmayacağım. Sus.
Ne oldu annem?
Babaannem sana ne dedi biliyor musun? Pis pasaklı dedi.
Ne dedi?
Demedim öyle bir şey. Vallahi bak demedim. Dedi dedi. Niye yalan konuşuyorsun?
Çocuklara öyle mi dedin? Çocuk işte yalan söylüyor.
Pasaklı dedin.
Aa, yeter kız dedim işte. Çocukları pasaklı pasaklı büyütmüşsün iyice. Kendini benzetmiş.
Oh, yağları verdi vallahi.
Annenizi mi çok seviyorsunuz, babaannenizi mi?
Ben annemi seviyorum.
Anasını kızı işte, ne olacak?
Sen kimi seviyorsun oğlum? Annemi.
Anneyle baba kavga yapıyor mu?
Yapıyor.
Kim kime bağırıyor?
Benim babam bağırmıyor ki. Benim annem bağırıyor. Babam bir şey diyemiyor ki.
Ama benim oğlum oldu kılıbık. Baba anneye bir şey alıyor mu?
Evet, koltuk aldı benim babam.
Benim koltuk burada eskisi. Gidiyor kaynanasına koltuk var ya.
Aynen öyle.
Şu yemeği de doğru dürüst yiyin. Her yeri batırdınız, her yere
Ananız gibi pasaklısınız. Sensin pasaklı. Ben anneyi diyeceğim. Ama yok sus. Anne. Ananız duyacak, susun.
Ne oldu annem?
Babaannem sana ne dedi biliyor musun? Pis pasaklı dedi.
Ne dedi?
Demedim öyle bir şey. Vallahi bak demedim. Niye yalan konuşuyorsun?
Çocuklara öyle mi dedin?
Çocuk işte yalan söylüyor. <laughs> Pasaklı dedin. Aa, yeter kız dedim işte. Çocukları pasaklı pasaklı büyütmüşsün iyice. Kendini benzetmiş. Oh yağları verdi vallahi.
Babaanneni mi seviyorsun, anneanneni mi seviyorsun? Beni beni, babaannenin daha çok sev. He. Anneannen sana harçlık veriyor mu?
Veriyor.
Annenle baban kavga yapıyor mu? Baban annene bağırıyor mu?
Benim annem babama bağırıyor.
Anan mı bağırıyor? Cıngana bak cıngana.
Babam çünkü akıllı durmuyor.
Babam bir şeyler alıyor mu annene?
Babam anneme televizyon aldı.
Annene televizyon mu aldı benim oğlum?
Televizyon aldı, çok büyük.
Görüyor musun benim oğluma televizyon aldırmışlar. Hayırsız evlat. Sen babaanneni sev, beni sev, tamam mı? Anneni sevme sümüklüyü.
Benim anneannem sümüklü değil. Sensin sümüklü.
Ne diyorsun kız? Koca götlü Naciye'nin kızı ne olacak?
Anne! Kız sus sus sus. Babaannem sana koca götlü değil mi? Kız sus kız sus. Anne!
Ana senin kemiklerini kırarım kız, sus çabuk. Kızım dün buraya annene mi geldi? Ne yaptınız, ne yediniz, ne içtiniz? Anneyi mi seviyorsun, babaanneyi mi? Beni mi?
Ben anneanneyi daha çok seviyorum.
Nankörler. Annene sana harçlık veriyor mu?
Evet veriyor.
Baba anneneyi seviyor mu?
Babam anneanneyi canım kaynanam diyor. Bir de babam bunu yapıyor.
Oğlum olmuş kılıbık. Baba ve anne kavga yapıyor mu? Baba anneyi bağırıyor mu? Anne güzel yemekler yapıyor mu?
Biz dışarıda yemek yiyoruz.
Gelin oğlumu banka kartı gibi görüyor. Baba anneneyi hediye alıyor mu?
Kolundakinin aynısını aldılar.
Ne? Baba şunu mu aldı anneneye?
Babam ve annem aldı.
Vay benim oğlum olmuş kılıbık.
Gidiyor kaynanasına altın bilezikler alıyor.
Hoş geldin kaynana. Merhaba babaanne. Kızım sen kilo mu verdin? Anan sana iyi bakmıyor herhalde. Her yerde bayağı pis olmuş. Ananız evi ahıra çevirmiş. Laflara bak laflara. Bunun babasının evi de pisti. Hii. Ne öyle yan yan bakıyorsun gelin, yalan mı söylüyorum? Annem hasta olduğu için bu aralar babam bakıyor. O da bu kadar oluyor. Ne yemek yapmasını ne ev temizlemesini öğretmişsiniz. Hiçbir şeyi beğenmemeyi ve kusur bulmayı öğretmişsiniz. O da senin oğlun olduğu belli. Anasının kızı olacak.
Vay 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 tosun o ağzı burnu yesin o.
Hoş geldin kaynana. Merhaba babaanne.
Kızım sen kilo mu verdin? Anan sana iyi bakmıyor herhalde. Her yerde bayağı pis olmuş. Ananız evi ahıra çevirmiş. Laflara bak laflara. Bunun babasının evi de pisti. Vii. Ne öyle yan yan bakıyorsun gelin, yalan mı söylüyorum?
Annem hasta olduğu için bu aralar babam bakıyor. O da bu kadar oluyor. Ne yemek yapmasını ne ev temizlemesini öğretmişsiniz. Hiçbir şeyi beğenmemeyi ve kusur bulmayı öğretmişsiniz. O da senin oğlun olduğu belli.
Anasının kızı olacak.
Vay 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 tosino, ağzı burnu yesin o.
Aa, her yerim ağrıyor, götüm başım ne her yerim ağrıyor. Ayağım altına bir sancı var. Eczaneden şu ilaçlarımı bir alın hele dur. Gelin anasına çok gidiyor mu? Ona para yediriyordu. Senin paranı gidip anasına yediriyordur ya. Geçen anasını çarşıda gördüm ya, dolu çantayla.